Arkadaşlar herkese hayırlı sabahlar. Yeni bir hafta başlıyor. Gönül isterdi ki güzel şeyler konuşarak başlayalım ama gene keyifsiz bir haftaya başlıyoruz. FED faiz indirdi. Cuma günü ABD borsaları bir tepki vermişti ama tekrar faiz indirince tekrar bu aldıklarını geri verdiler. Şimdi lütfen arkadaşlar geçen video gösterdiğiniz ilgiye gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çünkü siz bu videolara destek verdikçe insanlar gerçekleri görüyorlar. Yeni insanlar görüyor ve şu çok kritik dönemde gerçek yalın sadece olanı göstermeye çalışan insanları lütfen desteklemeye ve daha çok insanın yararlanmasını sağlamaya siz yardımcı oluyorsunuz. O yüzden videolara gerekli özeni lütfen gösterin. Diğer videoya gösterdiğiniz özen için de çok çok teşekkür ediyorum gerçekten. Çok sağ olun. Bazı şeyler sizlerle oluyor. Sizin desteği olmadığı sürece biz daha fazla insanlara ne yazık ki ulaşamıyoruz. Şimdi dolar TL öyle kritik bir yere geldi ki arkadaşlar. Hatırlarsanız şu aylık grafiği size çoğu zaman açıp gösterdim. Hatta geçen sene işte buradaki şu yukarıda alan dostlarımıza şunu izah etmeye çalıştık. Arkadaşlar dedik bakın burada 3.90'dan başlayan bir hareket. Burada aldınız. Bunun bir düzeltme süreci olacak. Sakin olun, sakince bekleyin. Geçen 2-3 ay önce de şunu söyledik. Arkadaşlar dedik bakın bu düzeltme süreci artık bitiyor. Artık atak süreci başlıyor. Artık gelebilecek her olumsuz haberde dolar TL atak yapmak isteyecek. Özellikle de bu 6.25 bölgesi çok kritik. Bu kırıldığı anda şuradaki 5.50 5.44'lere kadar sarkmıştı. Burada yaklaşık 80 bin liralık bir çanak oluşacak. Ve bu düzeltme süreci bakın şu çıkışın düzeltme süreci bir bayrak şeklinde daralan üçgen ve bu 2-3 ay önce kırıldı zaten ve 6.25'in üzerine geçmesiyle beraber aslında her olumsuz haberde ne yazık ki yukarı doğru atak yapmaya hazır bir şekilde bekliyor. Şimdi aylık grafiği görüyorsunuz. Bir atak zamanı bekliyor. Bantlar iyice daraldı ve şimdi bunu tetikleyecek şey şu olabilir ne yazık ki. Dünyada koronavirüs bir şekilde arkadaşlar biz farkında değiliz ama o kadar çok fazla yayılmış durumda ki İtalya, İspanya herkes perişan. Türkiye'de Sağlık Bakanlığımız hakikaten maşallah iyi önlemler alıyorlar, çalışıyorlar hakikaten harıl harıl. Ama inşallah Türkiye'de dedikleri kadar az vardır ve inşallah bu Türkiye'ye sıçramaz. Çünkü Türkiye'ye bu iş sıçrarsa eğer ve biz de bütün Avrupa karantinadayken biz de böyle rahat değil de bizde de sıkıntılar başlarsa ne yazık ki panik başlar. Panik başladığı, belirsizlik başladığı zaman ne yazık ki bu dolar TL'deki bu çanağı yukarı doğru almak hareketler sertleşebilir. Daha kısa vadeye geçtiğim zaman şöyle göstereyim. 6.26 5.45 bakın şuradaki çanak. Sonra dedik ki 6.26'dan 6.06'ya düzelttiğinde hatırlıyorsanız dedik ki bu bir kulba dönüşüyor. Güç toplayacak. 6.06'ya kadar sarktı ve tekrar 6.26'nın üzerine çıktı. Cuma günü 6.33'lere kadar, 6.34'lere kadar ve her aşağı doğru düzeltmede 6.25, 6.26'dan kendine destek buldu. Yani buradaki kırdığı direnci destek yapmaya çalışıyor. Buradaki kulbu aldığınız zaman zaten 6.06, 6.26, 20 bin liralık bir kulp var. Bunu koyarsanız 6.46, 6.50 bandı gelir. Şimdi buradaki geniş çanağı koyarsanız o yani Allah korusun 7'lere denk gelir. Yani burada da şey demeyin ya işte Burak inşallah işte dolarımız var bekliyoruz. Anlıyorum sizi hani siz de zannediyorsunuz ki hani işte paranız değer kazanacak. Ama emin olun arkadaşlar o zaman da çok şeyi kaybedeceğiz. Yani inşallah dolar da altından da öte ülkede inşallah bu koronavirüs çıkmaz. İnşallah Sağlık Bakanlığı'nın dediği gibi güzel önlemler alıyorlar, çalışıyorlar diyorum gene. Hiç konuşmak, telaffuz etmek istemiyorum ama Türkiye'de bu iş derinleşirse arkadaşlar dolarda 6.50 atağı bir anda görürüz. Hatta bu iş 6.70-6.80'lere kadar uzar. Belirsizlik, para belirsizliği sevmez. O yüzden dillendirmeyelim çok fazla ama dikkatli olalım. Diyorum ya hani dolar para pul değil, ülkemize işte çoluğumuz çocuğumuz yaşlımız hani bu koronavirüs bilmem ne hakikaten çünkü dünyada İtalya, İspanya arkadaşlar çok karışık. Şimdi altına baktığınız zaman altında çok insan mağdur oldu ne yazık ki. Şurada görüyorsunuz bir çift tepe vardı. Yurt dışı borsaların aşağı doğru düzeltmesiyle beraber, yukarı doğru düzeltmesiyle beraber bir dalga daha satış geldi ve buradaki çıkış kanal desteğinden döndü. Bakın şuradaki. Bunun altında zaten 1484 ve 1540'lar vardı. 1440'lar vardı. Şimdi yukarı doğru tepkiler yapmaya çalışıyor. Şöyle altının birazcık daha 15 dakikalığına ineyim bir görün. 1576 ve 1596 altının önemli dirençleri var arkadaşlar onsun. Bu 1500'lerde bir çift dip yapmaya çalıştı. 1505'te bir tepki vermeye çalıştı ama yukarı doğru hareketin devamı için 1576 ve 1596'ya çok çok dikkat. Birazcık daha satış baskısı sürebilir. 1484'lere sarkma olabilir, bunu göze alın. 1440'lara hatta sarkma olabilir, göze alın. Bu dönüş bir anda olmayabilir. O yüzden altın yatırımcısı biraz dikkatli olmaya devam etsin.
Dolarda da dediğim gibi Allah kısmet ederse yani inşallah bu iş sarmaz bizi. Yalnız bizi sararsa sıkıntı arkadaşlar artabilir. Dolar TL'de düşüş trendine girmesi için 6.25'in altına kayması lazım. Şurada bir çift tepe oluşması lazım ve şuradaki ortalama 6.20'nin altında kapanışlar gelmesi lazım ki tekrar 6.06'ya bir düzeltme gelsin. 6.25'ler aşağı kırmadı, 6.20'ler aşağı kırmadığı sürece dolar TL'deki arkadaşlar diri duruş devam eder. Lütfen bu aralar lütfen dikkat edin. Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı tüm önlemleri alın. Elleriniz, ayaklarınız tokalaşmayın, öpüşmeyin. Mümkün olduğunca çok kalabalık yerlerde arkadaşlar bulunmayın. Farkında değiliz ama hakikaten dünya çok önemli bir şeyle karşı karşıya. Biz çok hakikaten teğet geçiyoruz. İnşallah da teğet geçiyoruzdur diyelim. Tekrardan herkese kolay gelsin.